Akın seni yenmişler.
Ne koyuyorsun içine Gökçe? Kekin içine Antep fıstığı mı koyuyorsun? Helal olsun sana. Süper.
Vereyim mi bir tane daha Gökçe? Bunu da koyacak mısın?
Bu orijinal fikir nereden geldi bebek? Nereden geldi bu orijinal fikir?
Şu an Elif'ten öğrendim.
Vallahi helal olsun.
Yaratıcısı Gökçe mi acaba?
Ya.
Yaratıcısı kim acaba? Dur kızım.
Elif'ten öğrendim.
Kolay yerden sordum. Peki ilerler piyon?
Elif sen mi öğrettin?
Ne?
Açılışta iki kare ileri, normalde ise tek kare ilerler.
Buna içine
<clears throat> Sen mi buldun?
Bir başka taşı yiyeceğinde ise bir kare çapraza ilerler.
Gökçe. Senin buluşun mu?
Dersine çalışmışsın.
Gökçe'nin buluşu bence.
Güzel. Peki bu ne?
Fil.
Güzel güzel. Nasıl ilerler?
Çapraza istediğin kare kadar ilerler.
Doğru. Doğru değil mi Kamil?
Tamam mı?
<laughs> Uyuyor Kamil.
Aha! Bunun ne olduğunu soracağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Zaten ne olduğu şeklinden belli. At. Ama yine de attan bir soru gelecek. Söyle bakalım.